Katet evet, kaçtı, ooo Hara kaçtı Katet? Katet kaçtı, gitti ağız. Gitti, yana pişti Geldi, yedi Tezden kurladı Ooo, ne güzel nağıl danışırlar sen evde Aferin Sen bak, bu nağılları kulağa ve yatırsan, düzdür? Aha Senin evde oyuncağların var? Uh -huh. Ne oyuncağları, kimlerdir ya, hangisi oyuncağı Bir tane bende Telefon var, herhalde <laughs> Telefonun var, herhalde Ay, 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 bax. Qoğularım var? Həm qoğularım var, qoğular. Kimlərdir? Mən. Adlarını gözəsən? Hə, nə deyək? Kayo var səndə? Aha. Hə, Aha, Pepe var. Mhm. Keloğlan var? Mhm. Cıtdan var. Göyçay qapı var. Elçi hə, Məmməd var. Maşallah, bütün nə qəhrəmanları var. Bax, bu gündə Meqapov çədə Eş bilirsen <laughs> ne hediye vereceksin. Hı <laughs> hı. Ne vereceksin? Beni tavesten. Tabaka. Al bak bu da sana mega pullardan ta Aç aç göre bu hediye içinde. Bak bu oyun. Kimdi şimdi ayda? Bu kimdi? Gel aç. Özünü aç, Özün aç. Aç göre o kimdi? Aç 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 aç. <laughs> ha <Heh>. bu kimdi? Nişim <laughs> oğlum. Ay. Sən çox ağladın, çox danamadıyam. Nə deyirlər? Ha? Nə deyirlər? Çox sağ ol. Sən də sağ ol. Çətin yavaş-yavaş yeridən. Hə, qaldın sən. Sərin evdə dəstəyə gəlsən? Bəli. Neçənsiz be? 5. Hə, də görüb dərslərici oxuyursan. Yaxşı. Yaxşı. Neçə alırsan? 2, 1 yoxsa 5? 5. 5. Də görün məna. 10 civide geçsen, nasıl? 10 çık 3 deciyir. Parmağınla aynan bak, reyner, aynan. Vay vay vay. 10 dan 3 sahnde 2 şey deyir. <laughs> Çin. 10 dan 3 sahnde 2 deyir. Ben hiç bilmiyorum. Aferin. Yaksa biz 2'nin üstünde 5 gelende. 10 civ. <laughs> Aferin. 2 ile 5 gelende 10 civ. Yaş 10 ciden çık. 9. 1 al herif 12'den 9 çıkanlar 1 olur bak herif buna göre de bakmıyor <laughs> ki bak, <ya>, sen derslerinden <laughs> 5 alırsam vırma <vurmayacağız> cezvelerine <laughs> buna göre de ben sana hediye veririm gözlerini yum elini aç ama öyle yok dua ediyor <laughs> al bak bu da senin hediye <laughs> ne diyelim çok sağol söz verirsen ki bugünden yakışıklı olacaksın ben Söz verirsen ki her haftanın 5. 6. pazar günü. Gel para Kaçıp para geleceksin. Aferin. El çabuk olur. Geç Şimdi de de uşaklar, Geçin, <laughs> nöbeti. İndide... <laughs>